Bildiğiniz gibi dünyanın en iyi ligi Premier Lig bu hafta sonu başlıyor ve ben de bu ligde sıralama nasıl olacak, sezon sonunda kim şampiyon olacak bunun tahminini yapmaya çalışacağım. Videomuza başlayalım. İlk olarak gözlerimi biraz kısarak çekmem gerekiyor, onu söylemeliyim çünkü şu anda yurt dışındayım ve kaynak olarak güneşi kullanıyorum ve güneş çok fazla burada. Hemen fazla uzatmanın isterseniz bilgisayar ekranına geçelim, orada sıralamayı yapalım. Öncelikle yirminci sıradan başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi Arsenal'dan Wolves'a kadar bütün yirmi takım dizili alfabetik olarak ve ben bunlardan seçe seçe yerleştire yerleştire yukarıya doğru dizmeye çalışacağım. Hem geçtiğimiz yılki performansları değerlendirerek hem bu sezonki transferlerle birlikte nasıl bir sıralama çıkabilir tahminde bulunmaya çalışacağım. Öncelikle benim son sırada gördüğüm takım Bournemouth. Açıkçası transferlere baktığımda da hem de diğer e, yorumcuların da yorumlarına baktığım zaman, özellikle İngiliz yorumculara, Bournemouth genelde son sırada gösteriliyor. Çünkü çok parlak bir takımları yok. Premier Lig seviyesinde bir takımla gelmiyorlar. Yine alt ligden gelen takımlara baktığımız zaman burada Nottingham Forest ve Fulham var. Fulham zaten asansör takımı oldu. Sürekli düş çık düş çık git gel halinde. O yüzden ben Fulham'ın da yine buralarda bir yerde yer alacağını düşünüyorum ki Nottingham Forest da çok sağlam bir transfer yapmadı. Ben bu üç takım geldikleri gibi giderler diyorum. Üçünü de en alta yazıyorum. Ondan sonra devam ettiğimiz zaman Southampton ben artık yavaş yavaş geçen sezon da biraz sallanmaya başladı. O yüzden on yedinci sıraya koyacağım. Artık eski performansı veremiyorlar. Aynı şekilde Leeds United'da da bir hoca değişimi oldu. Biliyorsunuz Bielsa ile birlikte çok iyi gidiyorlardı. Ancak Bielsa sonrasında bayağı sıkıntı yaşamaya başladılar ve zar zor ligin son haftasında tutunmayı başardılar. O yüzden Leeds'i de buralara bir yere koyacağım. Şimdilik böyle yapıyorum. Birazdan ufak değişiklikler yapabilirim. Mesela Fulham'ı yukarı atabilirim, Leeds'i aşağı alabilirim. Şu an kafam çok karışık. Siz de muhtemelen yorumlarda yazarken zaten kafanız karışık bir şekilde yazacaksınızdır. Çünkü yirmi takımın hangisini nerede bitireceğini bilmek gerçekten imkansız bence. Yani çok çok düşük bir ihtimal, imkansız demeyelim. Devam ettiğim zaman Arsenal, Aston Villa, Brentford, Brentford olabilir, Brighton olabilir, Crystal Palace olabilir. E, buralarda kim olabilir diye bakın ben Crystal Palace'ı koyacağım. Patrick Vieira elinden geleni yaptı. Büyük takımlara karşı iyi sonuçlar aldı ama çok mu iyi değil bence. O yüzden on beşinci sırada Crystal Palace olacak. Newcastle United'da daha bu sefer bu sene adım atmasını beklediğimiz takımlardan biri. O yüzden onu şimdilik koymayacağım. Tekrar bir göz gezdirdiğim zaman Brentford'un ben yine buralarda bir yerde olacağını düşünüyorum. on dördüncü sıraya koyacağım. Brentford'da biliyorsunuz yönetim olarak aynı şekilde teknik ekip olarak kaliteli bir ekibe sahip. Metodik çalışan, bilimle çalışan bir takım ama nereye kadar? Bilimde nereye <laughs> kadar demiş. Kanalın ismi Akıl Oyunu olan bir yerde tabii ki böyle bir şey demem doğru olmaz. O yüzden devam edelim. Brentford on dördüncü dedim. Ee, burada şimdi West Ham, Aston Villa, yani bunlar artık nerelerde yer alacak çok bilmiyorum ama Brighton çok iyi oynamasına rağmen yine buralarda yer alabilir diyorum. Ben on üçüncü falan olur diyeceğim. Aston'a on iki diyeceğim, Aston Villa'ya. Aston Villa'nın aslında transferlerini bayağı beğendim ama şimdilik on iki diyeceğim. Çünkü birazdan değiştirebilirim. Ve Everton'ı on bire koyacağım. Everton bence çok parlak bir sınav vermedi Lampard geldikten sonra. O yüzden ben Everton'ın yine çok iyi bir sezon geçireceğini düşünmüyorum. Transferleri de yani ne kadar iyi tartışılır bence. Siz yorumlarda Everton daha yukarıda düşünüyorsanız söylersiniz zaten, söversiniz bana. O yüzden devam edelim. Leicester da yine çok geçen sezonda zaten çok iyi değildi ve yine çok çok iyi kalamayacağını düşünüyorum. Çünkü bu sefer daha fazla rakip var. Newcastle United'da geliyor. Tottenham çok iyi, Arsenal çok iyi, West Ham çok iyi. O yüzden Leicester'ı onuncu sıraya koyacağım.
Ve buradan da Wolverhampton Wanderers'ı yine dokuza koyacağım. Bunun da yeri değişebilir. Ya Beşiktaş'ı üç sıfır yendiler. O maçı izledik biraz. Tabii hepimiz diğer maçlarını izlemiyorum bunların hepsinin. O yüzden iyi gözüküyorlar. Ama tabii ki Süper Lig'le kıyasladığımız zaman bu doğal bir sonuçtu. İşte yeni denemeler yapan bir Beşiktaş vardı vesaire. Bu açıdan hani çok şey yapabileceğimiz, kıstas alabileceğimiz bir maç değildi. Ee, ama yine de geçtiğimiz sezonlara baktığım zaman dokuzuncu sıra olabilir gibi geliyor. Şu an belki yerlerini birazdan değiştireceğim dediğim gibi. Ben West Ham'ı da burada sekize koyacağım. Pardon, West Ham'ı sekize koymayacağım. Newcastle'ı sekize koyacağım. United'ları görünce kafam karıştı. İkisine W falan var bir de biliyorsunuz. O yüzden Newcastle'ı sekize koyacağım. Transferlerden dolayı. Ama bir değişiklik olacak büyük ihtimalle. Şu ana kadar çok memnun değilim aslında çıkardığım tablodan. Ufak değişiklikler yapacağım sonunda. Normalde yapmıyordum. Bu sefer yapayım dedim. Çünkü sonradan yaptıkça ne saçma bir şey yapmışım diyorum. Ee, muhtemelen siz de tablo yaparken sürekli yer değiştiriyorsunuzdur. Ama videonun burasına kadar geldiyseniz ve beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarak destek olabilirsiniz. Böylelikle daha fazla insana yayabiliriz tahminlerimizi. Ne kadar doğru olur, onlara ne kadar katkı <laughs> sağlarız bilmiyorum ama keyifli bir şekilde devam edelim. Şimdi burada Arsenal, Chelsea, Liverpool, City, United, Tottenham ve West Ham kaldı. Ben West Ham'ı yediye yazacağım her türlü. Ama burada ilk altı önemli. Çünkü top altı takıma geldiğimiz zaman bunların bence artık burada olacağı garanti bu sene. Ve bunların hangisi nerede olacak, bu daha heyecanlı. Şimdi ilk sıra benim için belli. İlk iki sıra belli hatta. E, ama gerisi nasıl olacak? Bence bu daha önemli. O yüzden ben Manchester City'yi ilk sıraya yazmak istiyorum. Ve Liverpool'da ikinci sıraya yazmak istiyorum. Bunun nedeni şu. E, Liverpool tabii ki City'yi yendi Community Shield'de. Gayet daha iyi bir performans göstererek yendi. Ama sezon içerisine baktığımız zaman City'nin daha alternatifli kadrosuyla birlikte daha başarılı olacağını düşünüyorum ki oturmuş oyununa bir tek Haaland'ı ekleyerek belki de çok çok hani net bir kadro kurmuş oldu. Liverpool'da daha fazla değişiklik var. Hem Luis Diaz'ın biraz daha alışması gerekiyor. Hem Nunez var. Onunla birlikte biraz daha oyun yapısı biraz daha değişecek zaten. Nunez'in oyun tarzı Firmino'nun oyun tarzından çok farklı. Aynı şekilde City'de bu farklılık olacak ama City Haaland'ın olmadığı maçlarda da onun yerini ikame edebilecek şekilde oynayabilir geçtiğimiz yıllarda oynadığı gibi. O yüzden City'nin ben şampiyon olacağını düşünüyorum ki zaten uzun süreçte, yani uzun maratonda daha başarılı olduğunu gördük City'nin şu ana kadar. Son beş yılda dört kez şampiyon olmasıyla. Üçüncü sırada geçtiğimiz yıl Chelsea'yi yazmıştım ama bu sefer Chelsea gerilerde olacaktı. Hatta Chelsea'ye ben altı diyeceğim. Neden diyeceksiniz? Kadrosu çok iyi, oyuncuları var ama doğru düzgün transfer yapamadılar. Önemli oyuncuları kaybettiler ve bununla birlikte biliyorsunuz kulüpte bazı sıkıntılar da var. Hani Rus işte Abramovich'in bırakması, yeni yönetim gelmesi vesaire çok fazla transfer harcaması yapılmadı ve bu yüzden Chelsea altıncı sırada olacak diye düşünüyorum. Burada United, Tottenham ve Arsenal üçü de bu sene bence çıkış yapacak. Normalde olduklarından, geçtiğimiz yıllarda olduğundan daha başarılı olacaklar. Bunların üçünün yeri bence çok önemli sıralaması. Ama ona gelmeden önce ben ufak yapmak istediğim değişiklikleri yapacağım. Wolves'u biraz daha aşağı alacağım. Yine aynı şekilde Newcastle'ı da daha aşağı alacağım ve Leicester, Everton, Aston Villa üçlüsünü bir tık daha yukarı alacağım. Hatta Aston Villa'nın transferlerinden de dolayı şöyle bir Aston Villa'yı dokuza alayım.
Leicester sekiz, Aston Villa dokuz, Everton on olsun. Bu şekilde yapalım. Newcastle on, Everton on bir, Wolverhampton on iki, Brighton, Brentford diye gidiyoruz. Hatta Brighton bence daha bile yukarıda olabilir ama ya şu orta grup, West Ham'dan sonraki grup bence Leicester, Brighton, Brentford, hatta belki oraya kadarki grup bence kendi arasında çok fazla sezon içerisinde yer değiştirecektir. Ve burada da Leeds'i aşağı atacağım ben. Çünkü dediğim gibi Bielsa sonrası performanslarını beğenmedim ve Fulham'ı yukarı çıkarayım diyorum. Leeds'i on dokuza atacağım. Fulham'ı on yediye atacağım. Ve son olarak son üç takımımızı yerleştirelim. Ben burada sürpriz bir şekilde Manchester United'ın artık üçüncü sıraya tekrar geri döneceğini düşünüyorum. Erik ten Hag gerçekten hazırlık sezonunu muhteşem geçirdiler ama Ronaldo ne durumda, ne olacak bunu bilmiyoruz. Bence takımı bozabilecek tek tehlike şu an Ronaldo'nun ne yapacağı, ne durumda olacağı. Ve burada Arsenal ile Tottenham iki ezeli rakip dördüncülük için mücadele içerisine girebilir. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi. Bu da bayağı gergin olacak. Ama ben burada Arsenal özellikle Gabriel Jesus transferiyle birlikte tam eksik parçayı bulduğunu ve başarılı olacağını düşünüyorum. Tottenham da önemli transferler yaptı ama uzun maratonda çok başarılı gidemeyebilir Conte'ye rağmen diye düşünüyorum. Böylelikle Nottingham Forest, Leeds ve Bournemouth küme düşen takımlar olacak. Şöyle kırmızı yapalım. Manchester City şampiyon takımı olacak. Yeşil yapalım. Bu üç takım da Şampiyonlar Ligi'ne giden takımlarımız olacak ve buradan da Avrupa'ya katılan takımlar olacak. Yine Tottenham, Chelsea, West Ham ya da kupadan kimlerin geldiğine göre böylelikle sıralamayı yapmış oldum. Siz de yorumlarda Premier Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun şampiyonu kim olur, sıralama nasıl olur tablolarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli bir Premier Lig sezonu dinliyorum. Yine bu tarz bir video izlemek isterseniz Süper Lig'de şampiyon kim olur videosunu şuraya koyacağım. Yaptığım zaman paylaşır, buraya koyarım. O zamana kadar da başka bir video koyarım artık. İyi seyirler şimdiden.